Ben Halil. Şimdi arkadaşlar, şimdi otobüs simülatör yapıyoruz. Oynuyoruz. Şimdi yapıyoruz. Tamam. Bak. Güzel çok güzel. Hemen gidelim hemen hızlıyla. Hemen şu yolda da kazası taş bitirelim. Hazırladık. Hemen şöyle gidelim. Hemen köprüye doğru geldik. Şimdi cevabını verdik. Çok duyuyor. Arkamda polisler geliyor hemen arkamda. Hemen kaçıyorum ben. Evet, gidelim. Girdim arkadaşlar. Şimdi Y ve Y ondan sonra bir aldım. Şöyle sefer oluşturuyoruz. İki tane sefer oluyor. Kocaeli'den Tekirdağ. Onaylıyorum. Hemen biletlere bakıyorum. Biletler 1, 2 oldu. 3, 4. Yavaş yavaş yükseliyor arkadaşlar. Bir kalan şimdi başlayacak arkadaşlar. 100 saniye. 2, 1, 0. Sefer hazır edeceğiz. Ondan sonra otobüs simülatör başlıyor. Hemen hazırlayalım. Buraya yürüyoruz. Şimdi düz yanaştıralım ben.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Hemen orada yer açıyor, kapı açıyor.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Bagajı açıyoruz. Bagajı açtık.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Şimdi bekliyoruz. Hemen biletleri bakıyoruz. Ondan sonra bagajları açıp gidiyoruz.
Rota oluşturuldu.
Yavaş adım.
Rota oluşturuldu.
Kilitler yavaş başladı. Hızlamayız. Bana inelim. Evet. Kilometreyi açacağız şimdi arkadaşlar. Buradan da gidiyoruz. Şimdi sonraki video için abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarda gelebilir. Hemen abone ol, like at.
Sağdan çıkın.
Sağdan gideceğiz arkadaşlar şimdi. Sağdan gidiyoruz. Evet. Sonraki videolar PUBG'de Minecraft'ta çekebilirim arkadaşlar. Minecraft'tan bunu söyle. Ben bunu çekerim, yollarım ben bunu hemen. Sonraki video için abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu ve alımlarına devam edelim.
Öyle diyorsunuz da ben ilerletiyorum. Hemen buradan dönüyoruz. Birden yapıştırıyoruz. Yapıştırıyoruz. Nasıl geçiyoruz? Böyle otobüsler tırlara geçiyoruz. Hemen buradan. Devam ediyoruz yolumuza hemen. Uzun videolara gelebilir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle geçelim. Otobüsler. Göz oldu. Müşteriler. Çok uygun. Öteki videolarda para gitmedi. İşte bunlar para kes. Otobüslerden olduğu yere. Benzinimiz az kaldı. Benzin işine etmez. Şöyle benzin tam. Hemen gazla geldim. Benzin koyalım. Hemen düşük diyorlar. Düşürelim şöyle hemen. Hemen düşürelim. Sonraki devamına hemen hızlanma.
Döndük. Kornumuzu öttürelim. Geldi. Yukarı geçelim. Bak bir kaza oldu müşteri. Lütfen tercih ediniz. Otobüs tersten yürüyor. Müşteriler neden gidiyor onu anlamadım böyle. Ne biçim şoför böyle. Şoförü iyi ederdik. Hemen şu dönüyoruz. Yukarı gidelim. Dön. Dön, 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 dön. Dön. Hızlandık çabuk. Kaza olabilir. Kızmayın lütfen. Bu videoda 2-15 bin 10 like, 10 like, 10 abone olursanız yükseliriz. Arkadaşlar. Şöyle gidelim, dümdüz gidelim. Açıyorum diyeceğim. 2 kilometre kaldı, hemen ondan sonra bitiyorum ben. Videomda. Hemen durağımız belli oldu. 8 kilometre kaldı. Şöyle. Sana son videonun sona veriyoruz. Hemen ileri gidelim.
Varış noktasına ulaştınız.
Başlayıp evet, hemen döndük.
Dönelim. Şuradan duraktan. Duraktan sonra da hemen bitiyor. Videomuz sona erdi. Sonraki videomuzu abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz ve hoşça kalın.